Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, 25 Haziran Çarşamba itibariyle günün ikinci sohbetini de inşallah birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Ve burada ekranda da görüyorsunuz Galatasaray'la ilgili, tabii dolaylı olarak yine Galatasaray'la alakalı bir sohbet de şöyle söyleyelim arkadaşlar. Zaten Fenerbahçeliler malum işte takımın başkanı, yöneticileri, onlar bunlar hepsi sadece o değil. Jimnastik kulübü ve uzantıları, arka bahçe takımları, ne bileyim salıncak takımları hepsi arkadaşlar Galatasaray'la cümleye başlıyorlar, Galatasaray'la bitiriyorlar. Şimdi mesele o değil. Bunu zaten biliyoruz. Ekranda Fenerbahçe Kulübü'nün eski başkanlarından hani 6 yıl önce mi neydi? İşte resmen adamın arkasına teneke bağlanarak gönderildi. Şimdi yalvarıyorlar adama gel başkan ol diye. O zaman işte Ali Koç gelecek, Fenerbahçe şampiyon olacak, Mesut'u alacak, Messi gelecek, işte şu olacak, bu olacak diyorlardı. Şimdi hani yalvardılar, getirdiler, <laughs> Aziz Başkan'ı kovdular, kaçırdılar. Şimdi bunu gönderemiyorlar. İmza topluyorlar, olmuyor, git diyorlar, olmuyor. Her türlü pislik, puşluk, o bu var ama bir türlü adamdan kurtulmaları mümkün değil. Adam kulübü adeta sahibi gibi kulübün tapusunu eline geçirmiş. Ben gitmem diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bununla ilgili bir sohbet var. Onu gerçekleştireceğiz. Burada şunu anlatacağım. AZİZ YILDIRIM çok net bir şekilde aslında zaten sohbetimizin de ana konusu. AZİZ YILDIRIM diyor ki şu anda diyor bizim diyor arkadaşlar Galatasaray'la aslında genelde genel söylüyor da isim vermek istemiyorum diyor. Tabii Galatasaray'ı kastediyor. Galatasaray'la diyor aramızda tam 10 yıllık bir mesafe oldu diyor. Burada onu söylüyor. Şimdi dinleteceğim. 10 yıllık mesafe oldu diyor. 5 yıl sonra diyor bu mesafe diyor 20'ye çıkacak diyor. Zaten <laughs> arkadaşlar daha neyi anlatacaksınız ya? İki tane yıldız adamlardan öndesin. 6 şampiyonluk adamlardan öndesin. Artık 10 yıllık farkı yine insaflı söylemiş. 5 yıl sonra da diyor bu diyor 20 yıla çıkacak diyor. Dilerseniz arkadaşlar şimdi Aziz Yıldırım'ın bir konuşmasını bir dinleyelim.
Kendine herkes Fenerbahçe'ye sahip bana değil.
Biraz ses az geliyor. Dikkatle dinleyin o kısmı.
Bakın beni böyle zorlarsanız, ben hiçbir Fenerbahçe platformuna katılmam. Ben Fenerbahçe için hepinizin taşın altına elini sokmasını istiyorum. Geçiş dönemi, o ayrı bir konu. Biz bugün burada konuşmaya çalışan arkadaşlar hepimiz neye geldik? Fenerbahçe'nin geleceğinde ne yapacağız?
Diğer kulüpler bizi 10 sene geçti, isim vermek istemediği için diğer kulüpler diyor. Bu 10 sene 5 sene sonra 20 sene olacak. Bir daha önce
Arkadaşlar şimdi işte <clears throat> can alıcı yer burası. Şimdi diyor isim vermek istemiyorum diğer kulüplerle diyor ama tabii Galatasaray'ı söyleyemiyor. Galatasaray'la diyor aramızda diyor 10 yıl mesafe var. Bu 5 yıl sonra diyor bu mesafe diyor 20 yıla çıkacak diyor. Bunu söyleyen kim arkadaşlar? AZİZ YILDIRIM. AZİZ YILDIRIM burada neyi anlatmak işte bakın herkes diyor işte kendine gelsin, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İşte derlenmemiz, toparlanmamız lazım. Kendimize gelmemiz lazım diyor. İşte beni diyor çok diyor zorlarsanız diyor Fenerbahçe toplantılarına bundan sonra katılmam diyor. Ben diyor başkanlığa gelmek için diyor <clears throat> zaten diyor şartımı koydum ortaya diyor. Anlatıyor da anlatıyor. Arkadaşlar AZİZ YILDIRIM gençlerle bir toplantıya katılıyor. Daha doğrusu gençlerin organize ettiği bir toplantıya katılıyor. İşte fotoğraf bu. Bu fotoğrafta işte o gördüğünüz lafları ediyor. Olayın can alıcı yeri, dehşet verici yanı Galatasaray'la aradaki farkın 10 yıl olduğunu, 5 yıl sonra bunun 20 yıl olacağını söylüyor. Ve arkadaşlar şu anki Galatasaray işte Fenerbahçe yönetiminin Galatasaray'a attıkları çamurları yok yapıydı, estekti, köstekti, işte saha dışına futbolu taşımak, her türlü rezilliği yapmak, masa başı ayak oyunları hepsi fos çıktı. Yapı yapı dediler. Öyle bir şey olmadığını herkes gördü. Galatasaray bileğinin hakkıyla çatır çatır şampiyon oldu mu? Oldu arkadaşlar. Şimdi işte AZİZ YILDIRIM bu gördüğünüz kişi, toplantı bu. Bu toplantıda söylenmesi gerekenleri söyledi, mesajları verdi, gerçekleri dile getirdi. Galatasaray bizden 10 yıl önde. Dolayısıyla bu 5 yıl sonra arkadaşlar bu aradaki fark 20 yıla çıkar diyor. Ve bu da ki AZİZ YILDIRIM'ın adamlarından biri, adını biliyorsunuz, Mahmut Uslu. Ve bakın diyor, ne diyor şimdi, diyor ki ben diyor iyi kadroyu şöyle anlarım diyor. Ben eğer Galatasaray takımına bakıp 4-5 tane oyuncu isteyebiliyorsam benim takımıma demek ki diyor bizim bu kadromuz iyi değil diyor. Yani şu anda Galatasaray takımına bakıyorum, oradan 4-5 tane futbolcu ah bizde olsa diyorum. O zaman bizim takımımız diyor iyi bir takım değil demek ki diyor. Böyle diyor, bunu diyor anlıyoruz diyor. Şimdi bu burada haklı mı haklı? <clears throat> Yine burada Aziz Yıldırım'la ilgili ne var? Efsane başkanımız AZİZ YILDIRIM, ben hangi şartta aday olacağımı açıkladım diyor.
Biz hepimiz bugün buraya <clears throat> Fenerbahçe'nin geleceği için neler yapmalıyız bunu konuşmaya geldik. Lütfen benim üzerimden seçim sürecini yorumlamayın diyor. Yani AZİZ YILDIRIM biliyorsunuz imza kampanyası var. İşte bunlar Eylül'de bir seçim yapacağız falan filan ama Eylül'de seçim uyutmaca, dalga dümen. Ali Koç bırakıp gider mi? Gitmez. Ama millet gitmesini, gerçek Fenerbahçe taraftarları gitmesini istiyor. AZİZ YILDIRIM da bunları anlatmaya çalışıyor. Ve 2 senelik diyor geçiş süreci bambaşka bir konu. Asıl mesele Fenerbahçe'nin tekrar eski günlerine ulaşmak için yapılması gerekeni konuşmak diyor. Ve Anadolu'da bakın, Anadolu'da futbol tarihimizde yer alan ancak bugün artık var olmayan birçok spor kulübü var. Lütfen Fenerbahçe'ye sahip çıkın. Yani Fenerbahçe'nin geleceğini AZİZ YILDIRIM aslında iyice karanlık görüyor. Bu iş bitti diyor. Eskiden arkadaşlar şimdi AZİZ YILDIRIM dönemlerinde de her şeye rağmen evet Fenerbahçe orada da yeteri kadar şampiyonluklar görmemiş. Başka takımlar şampiyon olmuştu ama AZİZ YILDIRIM en azından yatırımlar yapıyordu. Bir takım projelere imzalar atıyordu. Oydu buydu vesaireydi. Gelin görün ki bu dönemlerde bunların hiçbiri olmuyor. Bakın burada da işte alın aynen ne diyor AZİZ YILDIRIM? Diğer kulüpler bizi 10 sene geçti. Diğer kulüpler kim geçti kardeşim? İsim vermek istemediğim için diğer kulüpler diyorum. 5 sene sonra bu 20 sene olacak. Yani şimdiki 10 senelik fark 5 sene sonra 20 sene olacak diyor. Ve devam ediyor. Bir daha önleyemezsiniz. Anadolu'da var olan ama bugün yok olan spor kulüpleri var. Onlar gibi olacağız diyen kim arkadaşlar? İşte AZİZ YILDIRIM. Bunları söylüyor. Hani ne demişler? Dost acı söyler ama bunlar gerçekler. Tabii şimdi bu gerçekler karşısında ister istemez ne yapmışlar? Galatasaray'a sallamaktan başka hiçbir ortak özellikleri olmayan kişiler bunlar. Hani ben bakıyorum bir şey var mı diye ama bir şey yok. Şu Aziz Yıldırım'ın şu fotoğrafıyla arkadaşlar sohbeti çünkü çok uzatmayacağım. Noktalayalım. Şimdi AZİZ YILDIRIM Fenerbahçe gerçeğini çok net bir şekilde anlatmış. Fenerbahçe'nin bugün içinde bulunduğu durumu anlatmış. Gelinen noktayı çok net bir şekilde özetlemiş ve hiç çekinmeden de gerçeği söylüyor. Diyor ki kardeşim bizim şu anda Galatasaray'la aramızda 10 yıl fark var diyor. 10 yıl. Çok net var mı? Var. Peki bunlar ne yapıyorlar? Bunlar arkadaşlar bu gerçeği görmeden goygoyculuk yapıyorlar. Yalakalık, yağcılık, yiyicilik. Çünkü bunun karşılığında her gün yalan dolan. İşte adına yorumcu dedikleri bir takım yan kesici tipler var. Şekilsiz, kılıksız tipler var abi.
Boş boş konuşuyorlar. Saçma sapan konuşuyorlar. Yok efendim işte neymiş de Galatasaray işte vizyon olarak çok küçülmüş de Fenerbahçe'yi yenerek avunmuş da bilmem ne yapmış da. Ulan Galatasaray bugün Avrupa'nın en pahalı futbolcularını kadrosunda bulunduruyor. Ve o pahalı futbolcuları korkunç rakamlarla transfer etmenin hazırlığı içerisinde. Galatasaray Avrupa'nın en güçlü takımlarından en yıldız oyuncularını, en kaliteli oyuncularını daha transfer başlamadan Haziran'ın başında çekip alıp getiriyor, mukavele imzalatıyor. Gerçek gücünü gösteriyor, becerisini gösteriyor, her şeyini ortaya koyuyor. Bugün adam çok net bir şekilde söylüyor işte Fenerbahçe'den kimi alır Galatasaray'a koyarsınız ama Galatasaray'dan en az 5-6 oyuncuyu alıp direkt kafadan Fenerbahçe'ye koyarsınız diyor. Böyle aradaki fark bu. Herkes ne vaadinde bulunuyor? İşte bizim Galatasaray'ı yenebilmemiz lazım. Yenmek için şöyle Galatasaray'ı yenecek bir kadro kurmamız lazım diyor. Sen başarısızsın diyor. Dalga, dümen, pislik, puştuk. Bakın bir takım yan kesicilere adına yorumcu, yazar denen, programcı denen bir takım yan kesicilerin, puşların peşinden gitmeyin demeye getiriyor adam. Bunlar pantolonların altına etek giymiş, bikini giymiş, tanga giymiş tipler demeye getiriyor. Bunlardan kurtulun demeye getiriyor. Yalan dolan hala arkadaşlar esnek köstek. Hala Sané'yi kıskanıyorlar. Ya siz Sané'yi kıskanmakla bir yere varamazsınız. He? Kıskanma ne olur diyor. Çalış senin de olur yani. Gideceksin sen de bulup getireceksin ama kimse gelmiyor. Galatasaray'ın 12 milyona anlaştığı Sané 20 milyona hayır dedi, elinin tersiyle itti. Gittiler Osimhen hayali görüyorlar. Siz kim? Osimhen kim? Mümkün mü böyle bir şey? Osimhen'in ne işi var orada? Sen elindeki mevcut öyle ya da böyle işte Avrupa'nın tanınan futbolcularına, Dzeko'ya, ne bileyim Tadic'e veda plaketi veriyorsun. Çay ocağında menemen omlet tavaları tüpler arasında veriyorsun bunu. Ve dünyaya rezil oluyor herkes. Hem Türk futbolunu rezil ediyorsunuz, hem o futbolcuların değerini sıfırlıyorsunuz. Komik, hakikaten yani son derece böyle insanın içini karartan görüntüler. Ve bunu yapanlar işte bunu yapanlar sonra firar ediyor, bırakıp gidiyorlar. Bir sezonu yalanla dolanla geçirmişler. Algı oluşturma, öyle yaparız, böyle yaparız, asarız, keseriz. Sonuçta ne oldu? Şapa oturdular. Oturdular. Ondan sonra daha önce az önce de söylediğim gibi gönderdikleri Aziz Yıldırım'ı adamın arkasına teneke bağlayarak gönderdiler.
Kurtulduk dediler. O oldu, bu oldu. Ali Koç geldi, bize işte şampiyon yapacak, onu alacak. Adam dediğini yaptı. Mesut Özil'i de aldı, bilmem ne de yaptı ama ortada bir şey yok. Şimdi rezillik artık buraya kadar gelmiş. Bataklığa gömülmüşler. Git diyorlar, gitmiyor. Göndermek için imza kampanyası vesaire, onu da beceremiyorlar. Beceremezler çünkü imza atanlar sonra o imzayı göndermiyor. Bilmem ne yapıyor. Çünkü herkesin bir yerlerle bir takım bağlantıları var. Menfaat gereği yapılıyor bazı işler. Adam geldi, ne yaptı işte bunun, şimdi gitmesi istenen kişiler geldiler. Federasyonu kucağa oturttular. Federasyon başkanını ayarladılar. Ceza kurulu, o bu falan. Hepsini ayarladılar. Bir şeyler yaptılar ama netice yok. Çünkü futbol sahada oynanıyor. İşte yok biz toksik Mu'yu getirdik. Adamı doldurdular yalanlarla dolanlarla. O da dedi ki ulan çok kolaymış ya Türkiye'de çalışmak dedi. Ben Galatasaray'a çakarım, Okan Buruk'a çakarım. Zaten ben sahaya çıkmadan hakemler bana kul köle oluyorlar. Her maçımızı 2-0 kazanıyoruz, önde başlıyoruz. Ve bunlara inanan Mu daha ilk maçı ya Galatasaray Hatay'la oynamış. O gün Galatasaray'a sallıyor. Arkası geldi. Kulübeye maymun demeler, Okan Buruk'un burnunu sıkmalar, yağcılar, yalakalar, yalakacılar abicim. Hep karşı taraf suçlu. Hiç onlarda suç yok. Ceza almadılar. O olmadı, bu olmadı. Sonuç şimdi meydanda ve AZİZ YILDIRIM diyor ki aradaki diyor mesafe, Galatasaray'la aradaki mesafe ne oldu? 10 yıla çıktı diyor. 10 yıla çıktı. Adam gerçeği görüyor, doğruları görüyor. Tecrübeli sonuçta. Öbürleri bir şey yapmamış ki. Öbürleri abi bulanık suda balık avlamışlar. Yalanı dolanı kendilerine amaç edinmişler. Yol kesme, tezgah, çamur, tuzak kurma, pislik, puşluk kültürlere durumuna gelmiş. O yüzden bir yere varamamışlar. Şampiyonluk yok, başarı yok. Ortada herhangi bir, şu anda bile elle tutulacak ne bir takım var, ne bir umut var. Yarınlara yönelik hiçbir şey yok. Sadece işte onu alacağız, bunu alacağız. O geldi, bu geldi. Para veriyorlar. Eskiden Galatasaray'ın talip oldukları, almak istediği oyunculara parayı veriyorlardı. Oyuncuları bir şekilde kafalarını çelip alıyorlardı. Şimdi artık o da olmuyor. Gelmiyor oyuncu abi. Benim ne işim var sende diyor. Gerçek yüzlerini gördü. Herkes anlatıyor. Toksik Mu'nun ne hallere düştüğünü görüyor. Toksik Mu niye şimdi Fenerbahçe'de devam ediyor? Tamamen arkadaşlar adam bak yazın bir kenara 10 haftaya, 10 hafta sonra kovacaklar. Adam da tazminatını mazminatını alıp gidecek. Gel kurtar bizi işte Arap İsmail diyecekler yine. Tablo bu. AZİZ YILDIRIM bütün bunları görüyor. Gördüğü için de işte anlatıyor. 10 yıl gerideyiz diyor. 5 yıl sonra eğer aklımızı başımıza almazsak, derlenmezsek, toparlanmazsak diyor, 10 yıl çıkacak 20 yıla diyor. O zaman aradaki farkı hiç kapatamayacağız diyor.
Anadolu'da diyor nice kulüpler var diyor. İsmi cismi vardı diyor. İşte Eskişehir'i kastediyor, Bursa'yı kastediyor, ne bileyim Sakarya'yı vesaire. Onları kastediyor. Onların hepsi silinip gitti diyor. Yarın da diyor Fenerbahçe böyle olma durumuna geliyor diyor. Gelir kardeşim. Sen ne yapacaksın? Yol keserek federasyonu, federasyon başkanını kucağa oturtarak falan bunları yaparak bir yere varamazsın. Ceza kurulu ya, ceza kurulu başkanının tamam saçma sapan 3 kişi aralarında yazışmışlar ki ben bunun bir senaryo olduğunu, önceden hazırlanmış bir senaryo, siz böyle yapın, biz buraya kendi adamlarımızı getireceğiz, işte Galatasaray'a başka bir yönden çamur atacağız falan dercesine bir organizasyon yapmışlar. Vay efendim yapı, ceza kurulu hakem mi atıyor? Maç sonuçlarını mı etkiliyor? Ne yapıyor? Sahadaki çok çok işte adamlar diyor ki biz Toksik Mu'ya ceza vermedik. Ama diyor yeni sezonda böyle yapmayacağız, basacağız cezayı diyor. Ya kardeşim siz Icardi'ye montaj kasetle ceza verdiniz ya. Eğer o Icardi'nin yaptı dedikleri hadise gerçek olsa, gerçek olduğuna inansalar bir maçta mı olur? En az 5 maç ceza vermeli lazım. Onlar da biliyorlar montaj ama bir maç verelim diyorlar. İşte falan maçta oynamasın. Bunun gibi her türlü biz rezilliği, pisliği, puştuğu gördük. Şimdi durmayacaklar, aynısını yapmaya devam edecekler. Hal böyle olunca arkadaşlar AZİZ YILDIRIM da çıkıyor, gerçeği bunların yüzüne haykırıyor, gençlere anlatıyor, diğerlerine anlatıyor. Benim diyor başkanlığa adaylığımı koymam için diyor şartım belli. Gidin diyor işte Ali Koç'un en son seçimde aldığı oyun bir fazlasını imza olarak getirin diyor. Başkanlığa aday olurum diyor. Öbürü kongre kararı almıyor. Ne var? Eylül'de. Güya aklı sıra işte transfer yapacak, lig başlayacak, bilmem ne yapacak. Yine her zaman olduğu gibi mevsim başında antin kuntin, dalga dümen, federasyon, mederasyon 2-3 maç kazanacaklar, bilmem ne yapacaklar. Kongre, haşırt kazandık, yürü bakalım. Yani bunlara tabii kimsenin bir itirazı yok. Kendi kulüpleri ne isterlerse yaparlar. Ama sonuçta Türk futboluna zarar veriyorlar. Türk futbolu buradan büyük yara alıyor. Sürekli çamur at, çamur at, çamur at. Bu ne ya? Yapı, yapı, yapı. O oldu, bu oldu. Yok ortada öyle bir şey. Ne yapısı ya? Ne yapısı? Milletin artık yapıyla, mapıyla, hakemlerle. Bir bakıyorsunuz geride kalan sezon içerisinde korunan Fenerbahçe. Haram puanlar Fenerbahçe'de. Her türlü rezillik Fenerbahçe'de. Bilinçli olarak Galatasaray'ın 1-2 maçında önceden hazırlanan senaryo gereği hatalar yapılıyor. Ondan sonra o hatalar, hani derler ya pireyi deve yapma. Ha bir de öyle maçlar oynanıyor ki mesela aynı maç içerisinde Galatasaray doğranıyor, o oluyor, bu oluyor. Sonra Galatasaray'ın lehine göstermelik bir iki tane hata yapılınca da arkadaşlar Vay bakın işte şöyle korundu, böyle korundu. Ama millet bunları artık ne yapıyor? Yemiyor. Hani derler ya, deniz bitti, kara göründü. Anlatacak çok şey var, söylenecek çok şey var ama bunlar tahmin ediyorum ki AZİZ YILDIRIM eski başkan, tecrübeli, son derece aklı başında, ne yaptığını da biliyor ki bir dönemler Türk futbolunu <laughs> Aziz Yıldırım'dan kurtarmak gerekir diye herkesin klasik sloganı vardı. Şimdi bakın nereden nereye gelindi. İşte söylüyoruz. Basketbol maçında kavga, futbolda kavga, orada kavga, burada kavga. Hepsini kim çıkarıyor? Malum Fenerbahçe Kulübü'nün şu anki başkanı ve yöneticileri çıkarıyorlar. Normal haklarına razı olmuyorlar. Yok işte hak etmedikleri halde sahada kazanamadıklarını masada kazanacaklar. Al külah ver takke. Ya düşünebiliyor musunuz? Geçen sene Galatasaray Fenerbahçe maçında yabancı hakem geldi saha. Bundan sonra hani göstermelik bir iki maç daha gelir de sonra vazgeçtik derler. Sadece bir maçlığına yabancı hakemi getirdiler. Galatasaray'ı durdurmak, şey etmek, orada doğramak için yaptılar. Beceremediler, başaramadılar. Bu sefer çamur atmalar. İşte yok maymun gibi zıpladı dedi. O dedi, bu dedi. Ne bu ya? Arkadaşlar yeter artık ya. Vallahi yeter. Şimdi ülkede dirayetli bir federasyon olsa ben hep söylüyorum. Bu federasyonun derhal gönderilmesi lazım. Görevden el çektirilmesi lazım. Oraya olmadı işte mali kongre, mali kongrede seçim olması lazım. Yok abi, herkes kulağının üstüne yatmış. Adam işte belirli yerlere de yalakalık, yağcılık yapıyor. Ya öyle yapıyor, böyle yapıyor. Ayakta kalıyor. Böyle Türk futbolunu bu adam temsil edemez. Bakın dünya futbolu nereye gelmiş, nerelere gidiyor. Arkadaşlar bakın, Amerika'da her ülkeden 47 takımın mücadele ettiği FIFA kulüpler arası dünya şampiyonasında bir tane Türk hakemi yok ya. Bir tane Türk hakemi yok. Bunlar Türk hakemliğini bitirdiler, yok ettiler. Ama o Ferhat Gündoğdu denen adam, bu federasyon başkanı, onlar bunlar hala görevde. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Ondan sonra da abi ağlamanın, sızlamanın bir anlamı yok. Hala şey işte öbür herifler, toksik mu, onun koruyucuları, kollayıcıları görevde. Bir tanesi uyanıklık yaptı, firar etti. Ona da sen buradan firar et falan demişler herhalde. Böyle bir sürü rezillikler. Her neyse, bunları sizler zaten biliyorsunuz. Tekrar edelim ve sohbete noktayı koyalım. Ne diyor eski başkan AZİZ YILDIRIM? Dehşet verici bir açıklama bana göre ve çıplaklığı, bütün gerçekleri çıplaklığıyla ortaya koyuyor ve bundan sonra da öyle yapıydı, mapıydı gibi muhabbetlerin arkasına hiç kimse gizlenmesin. Çok net bir şekilde adam diyor ki yapı çöktü kardeşim. Galatasaray bizden 10 yıl önde diyor. Değil mi arkadaşlar? Yapı çöktü diyor. Galatasaray bizden 10 yıl önde, bu 20 yıla çıkar diyor. Hadise bu kadar basit. Konuyla ilgili görüş ve düşüncelerinizi siz de anlatabilirsiniz. Ama bunları Bir şekilde yani Fenerbahçe kulübünü böylesine ters köşe yapan arkadaşlar, o hani yazar, yorumcu geçinen hep derim ya, yan kesici tipli, böyle hırsız kılıklı yan kesici tipler var ya, işte onlar hani pantolonlarının altına etek giyenler, kişiliklerini, kimliklerini bunun karşılığında satıp yorum yapanlar, yani bunlar asıl Fenerbahçe'nin en büyük düşmanları. Önce Fenerbahçe'yi bunlardan kurtarmak lazım. Tabii ki AZİZ YILDIRIM başkan olursa bunlara prim verir mi bilmiyoruz. Arkadaşlar espriyle karışık hep Galatasaraylılar şunu derdi: aman işte malum kişi gitmesin ya, onun olduğu onu biz yedirmeyiz falan diyorlardı ama ne olursa olsun arkadaşlar, Fenerbahçe bu adamların elinde hakikaten 10 yıl değil, 20 yıl değil, 50 yılda sırtı yerden kalkmaz. Yani AZİZ YILDIRIM haklı, son derece doğru söylemiş. Ben de hepinize enişten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı, like'ı, hype'ı, gayp'ı unutmayın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.